Hız denince aklınıza ilk gelen hayvan çita mı? O zaman bildiklerinizi unutun çünkü doğanın hız limitlerini asıl zorlayan şampiyonlar sizi çok şaşırtacak. Listenin zirvesinde bir mermiden farksız olan alaca şahin var. Avına kilitlendiğinde yaptığı dalışla saatte tam üç yüz seksen dokuz kilometre hıza ulaşarak gökyüzünün mutlak kralı oluyor. Hemen arkasından üç yüz yirmi kilometrelik ölümcül dalışıyla altın kartal geliyor. Ama hız sadece dalışta değil, beyaz boğazlı iğne kuyruğu, yatay uçuşta saatte yüz altmış dokuz kilometreye ulaşan bir hız makinesi. Ve sizi en çok şaşırtacak olan geliyor. Parklarda gördüğünüz o sakin kaya güvercinleri bile ihtiyaç anında saatte yüz kırk sekiz kilometre hıza çıkabilen gizli şampiyonlardır. Peki ya suların en hızlısı? Saatte yüz dokuz kilometreyi aşan hızıyla yelken balığı, adeta bir sualtı torpidosu. Ve sıra geldi gönüllerin efendisine. Çita, saatte yüz yirmi kilometrelik hızı ve sadece üç saniyede sıfırdan yüze çıkabilen inanılmaz ivmelenmesiyle o hala karanın tartışmasız kralı. Bu hız şampiyonlarından hangisi sizi en çok hayrete düşürdü? Yorumlarda bizimle paylaşın ve hayvanlar aleminin yeni sırlarını keşfetmek için takipte kalın.